Devam ediyoruz. Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği tarafından bu yıl 8.si düzenlenen Türk-Arap Yapı İnşaat Malzemeleri ve Teknoloji Fuarı kapılarını ziyaretçilere açtı. 29 ülkeden yüzlerce firma fuara katıldı.
29 ülkeden yüzlerce firma katıldı. Arap ülkelerinin ilgisi fuara damga vurdu. Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği tarafından düzenlenen Türk-Arap Yapı İnşaat Malzemeleri ve Teknolojileri Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı.
Türkiye inşaatta, yapıda, dünya ölçeğinde çok önemli bir mesafede. Bu birikimi, bu deneyimi Arap ülkeleri de Türk dünyasındaki ve katılmak isteyen diğer ülkelerdeki firmalarla paylaşmak isteriz.
Yüzlerce firmanın katılım gerçekleştirdiği fuar 2 gün boyunca ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. 500'ün üzerinde davetlinin katıldığı organizasyonda Türk ürünler Arap yatırımcılarla buluştu.
Bizim burada bu gelişmeler devamlı daha daha iyi bir şekilde hale getirmek istiyoruz. Çünkü bizim Arap ülkelerde çok işbirliğimiz, büyük bir işbirliğimiz var. Çok güzel bir altyapımız var. Onun için Arap kardeşlerimize burada Türkiye'de her zaman bulunmasını istiyoruz ve işbirliğimizi gerek yatırım, gerek ticaret, gerek sanayi, her türlü bizi kapılarımızı açıyoruz onlara ve açığız.
Fuarla ülkeler arası işbirliği sağlanacak. Ürün tanıtımları ve ihracat rakamları artacak.